Buyurdu. وَلِتُجْزَا, karşılığını vermek için. Kullu nefsin, her nefse bimâ kesebet, ne kazandıysa onun karşılığını vermek için biz bu dünyayı, bu alemleri, gökleri ve yeri yarattık. Hepinizi hesaba çekiyoruz. Bu hesap olmasaydı Ebu Bekir'le Ebu Cehil ayırt edilmezdi. Bu hesabı ben yapmasaydım bana yarın itiraz ederdiniz. Allah'ım tamam, sen bizim aramızdan hangimizin cehenneme gideceğini biliyorsun. Aramızdan hangimizin cennete gideceğini biliyorsun. Ama bizi yaratmadın. Bizi eğer bir yerde bir imtihan alanında yaratsaydın, sınav etseydin ben cenneti hak ettiğimi sana ispat ederdim derdik, itiraz edecektik biz. İtiraz etmememiz için Allah Teala ne yaptı? Dünyayı yarattı. İmtihanın salonu. Ahirete gittiğimiz zaman dört K H D görüntülerle bize ne yaptığımızı gösterecek. İkindi okundu, akşam okunurken Kerem Hoca hala yemek yiyor. Tak, orada görüntü görünecek. Hop, ne yemeği? O anda sana yemek yemek haram. Son ana mı geldin? Son on beş yirmi dakika var akşamın okunmasına. O anda yemek yemek haram olur. Su içmek haram olur. Yatmak haram olur. Çünkü o anda yapmak zorunda olduğun tek şey namaz kılmak. O namaz ibadetini yapman gerekiyor. Farzı kılacaksın. Ondan sonra geç otur, suyunu iç, yemeğini ye, yat dinlen. Serbest. Hadise bu, olay bu. Tamamen bütün işimiz sınavdır. Bu sınava iyi hazırlanmamız lazım. Önce ilm, ilmi olarak donanım sahibi olmamız lazım. Peşinden de amele dökmemiz lazım. Amele dökeceğiz. Şimdi nasıl amele dökeceğiz? Allah'ı zikirle amele dökeceğiz. Akşemseddin Hazretleri söylüyorum. İstanbul'un fethinin manevi fatihi kimdir kardeşler? Akşemseddin Hazretleri'dir. Allah ondan razı olsun. İnşallah niyetlendik kardeşlerimle Umre'den sonra ziyarete gideceğiz. Şeyh Efendi'yi orada bir dua yapacağız. Biraz Kur'an okuyacağız mübareğe. Akşemseddin'in en kıymetli talebesi Sultan Fatih'tir. İstanbul'un fethedilmesi konusunda onu en çok teşvik eden zat Akşemseddin Hazretleri'dir. Şeyhimden, şeyhimden aldığım zikir talimi dersini dünyalara değişmem. Şeyhim bana müsaade etseydi ben onun, onun yanında derviş olarak kal- kalır ve saltanatı terk ederdim. Bu söz kime ait? Sultan Fatih'e ait. Dünyanın gidişatını değiştirdi. Çağ atlattı dünyaya. Yeni bir çağ ortaya çıktı. İstanbul'u fethiyle beraber. Bu adam diyor ki Allah ona rahmet etsin. Şeyhim bana Allah'ı zikri gösterdi. O, o zikirden aldığım lezzeti dünyayı fethetsem o zikirden aldığım lezzet yanına gelmez. Zikir lezzeti. Bu, bu çok farklı bir şey kardeşler. Bütün ibadetlerin, yeryüzünde yaptığımız bütün ibadetlerin karşılığı ahirettedir. Namaz mı kıldın? Yazılıyor. Bu tarafa yazıldı, ahirette göreceksin. Oruç tuttun, yazıldı. Ahirette göreceksin. Bir ibadet var. Onun karşılığı daha dünyadayken bize verilecek.
Bu ibadet hangisidir kardeşler? وَلَا ذِكْرُ اللّٰهِ ekber. Allah'ı zikir en büyüktür. Allah'ı zikir ibadetinin karşılığı daha dünyadayken başlar. Ne ile başlar? Kalbin temizlenir. Küfredeceğin zaman öfkelendin birisine, tam küfredeceksin. Kalp der ki dur. Dur. Yapamazsın, Allah seni görüyor. Allah seni işitiyor. Bak daha dünyadayken kalp seni muhafaza etmeye başlıyor. Çünkü temizlenmeye başlamış. Temizlenmeye başladığı zaman pislik kabul etmez. Bir bilgisayarın içeriğine bir antivirüs virüs programı koyduğun zaman o temizleyicidir. İçeriye virüs geldiği zaman kabul etmez. Ekranda bir kırmızı kutu çıkar. Der ki şu virüsü buldum, temizledim, attım. Kalp de bunun gibi olur. Antivirüs programı gibi. Allah'ı zikrettikçe, zikrin kuvvetlendikçe içeriye bir bir pisliğin, bir riyanın, bir gösterişin, bir günahın, yalanın, küfrün girmesine izin vermez. Yakaladım der. At bunu dışarıya. Sen tam dilinden yalan söyleyecekken kalbin ona müsaade etmez. Bak daha dünyada elde ettiğin nimet. İkinci nimet nedir? Allah'ı zikrin dünyada verdiği nimetlerden bir tanesi. Kalp temizliğiyle beraber güzel ve berrak rüyalar görmek. Üç, merhametli olmak. Merhametli olmak istiyor musun? O kuş gibi, kuşun yavrusuna bakışı gibi. Merhametli olmak istiyor musun? Oğluna baktığın zaman, kızına baktığın zaman, hanımına baktığın zaman merhametle yüzüne karşı bir tebessüm göstermek istiyor musun? Allah'ı zikredeceksin. Bu zikir olduğu zaman Allah kalbine feyiz ve merhamet akıtır. Muhabbetle, aşkla dolarsın. Zikir başka ne verir? Aşk verir. Aşk. Hayatında Muhammed Aleyhisselam'ın adını çok fazla duydun. Çok fazla işittin onun hakkında, çok fazla olay, nakil işittin. Ama kalbinde ona karşı bir aşk yok. Bir meyil yok. Allah'ı zikretmeye başladığın zaman Allah kalbine en sevdiklerinin sevgisini aktarır. Dünyadayken elde ettiğin nimetler, bir tane daha nimet söyleyeyim. Hafızan kuvvetlenir, zekan kuvvetlenir. Allah'ı zikir bütün beyin hücrelerini çalıştırır. Daha kolay hatırlamaya başlarsın. Daha hızlı düşünmeye başlarsın. Sadece dünyadayken elde ettiğimiz nimetler, bir de bunun ahireti vardır. Her Allah lafzına on sevap yazılır. Allah, Allah. Bak on sevap. Allah. Şu anda otuz sevap cepte. otuz T L cepte. Sizin anlayacağınız tabirleri söyleyeyim. Sevap ahiret para birimi. Ama size ahiret para birimine pek fazla önem vermiyorsunuz. Dünya para birimi. Desem ki size günde bin kere Allah'ı zikretsen zenginin bir tanesi gelecek senin cebine on bin T L para koyacak. Günde yüz bin defa zikreder misin, etmez misin? Hocayı mocayı hepimizi geçersiniz. Bak benden daha çok zikredeceğiniz kesin. He, evliya gibi olursunuz ya. Ama Allah için değil para için zikretmiş olacaksın. İhlas yok, samimiyet yok, bir şey bekliyorsun. T L. Bu T L zenginin vaadidir. Sevapsa, sevap karşılığında cennetse Allah'ımızın vaadidir. Hangisi daha doğru söyler? Hangisi daha güvenilirdir? Elbette ki Allah Celle Celaluhu. Günahlarımızı affetsin. Bize merhamet etsin.